Kredi kullanım koşulları tebliğinin yayınlandığını duyuran Tarım ve Orman Antalya İl Müdürlüğü, geleneksel bitkisel üretim yapan işletmelere 50.000 TL, 50.000 TL üzeri kredilere en az %50 oranında faiz indirimiyle beraber üst limitin 2,5 milyon TL olduğu açıklandı.
Arayı bir teki.
Ayrıca geleneksel hayvansal üretim yapan işletmelere 100.000 TL'ye kadar faizsiz kredi, 100.000 TL üzeri kredilere en az %50 oranında faiz indirimi ile üst limit 1,5 milyon TL olarak belirlendiği duyuruldu. Antalya Tarım ve Orman İl Müdürlüğü yaptığı duyuruda, çiftçimize büyük finansal destek, tarımsal üretim için faizsiz ve düşük faizli kredi ifadelerinin yanında www.resmigazete.gov.tr adresinden alınan kararla ilgili tebliği paylaştı.